Erken seçimi en çok isteyenler, mağdur olan kesim emekliler, çalışanlar. Şimdi hükümet şöyle bir şey yapabilir. Bu konu çok konuşuluyor. Emeklilerin durumu ne olacak, emekliler, ücretler ne olacak denildiği zaman işte Ocak ayında belli bir miktar ekstra bir artış yaparak kamuoyunu böyle bir susturma. Ve bakın biz işte durumu görüyoruz, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bakın bir miktar arttırdık. Daha iyisini de sizin dediğiniz gibi seçim öncesinde daha iyisini de yapacağız da diyebilirler. Ama zaten bu gerekli olan bir durum. Bu ekstra bir durum değil. Yani %100 zaten verilmeyeni, siz verilmeyeni yıllardır vermeyip hakkı olan rakamın yanından bile geçmeyecek belli bir rakama getirdiğiniz zaman yıllardır vermediğiniz paralar öyleyse ne olacak? Bakın bunlar da yarın gün sorulacak. Çünkü emekli aylığı hesaplama sistemini değiştirdiniz. TÜİK bir veri açıklıyor, ENAG ayrı bir veri açıklıyor. Ben bunları bugün gazetede de yazdım. Mesela TÜİK diyor ki 9 aylık enflasyon %25,42 ama ENAG diyor ki %44,18.
Doğru.
Sadece 6 aylık dönem için değil ki, ondan önceki 6 ay, ondan önceki 6 ay, ondan önceki 6 ay, ondan önceki 6 ay sürekli sizin aylığınız artmış ama azalarak artmış, azalarak artmış, azalarak artmış. Bu nedenle de aylıklar zaten hak edilen değerde değil.
Evet, evet.
Ama bunlar, Bülent Bey'e katılıyorum. Yani Türkiye'de artık her geçen gün anketlerde oylar düştükçe yani bir an evvel seçim yapalım stratejisi de yapabilir. AK Parti bunu da değerlendirebilir.
Tam söylemeye Evet,
2026 sonunu değerlendirebilirler.
Evet, evet. Şu anda değerlendirilen bu, evet.
Özgür Bey pardon araya girdim böyle ama tam da bunu söylemeye çalışıyordum. AK Parti kulislerinde şu anda zaman geçtikçe aleyhlerine giden bir tablo söz konusu. Ve AK Parti içerisindeki gruplar da birbirleriyle çatışma halindeler hani tabiri caizse ve çok ciddi fikir ayrılıkları var. Yani ekonomik anlamda halka bir an önce yaklaşım göstermek isteyen grup bir an önce erken seçime gidip daha fazla güç kaybetmeden buradan dönmenin peşinde. Ama diğer grupta bir stratejiyi değiştirmemenin peşinde. Özellikle mevcut
Şöyle olur bir de Bülent Bey, yani Ocak ayında bir dokunuş yaparlarsa da emekliyi, ücretliyi çok mutlu edecek bir dokunuş olmaz. Zaten asgari ücret görüşmelerinde biliyorsunuz, asgari ücret görüşmelerinde artık işçiler, işçi sendikaları o masada da oturmayacak.
Ama zaten onu yapıyorlar yani. Yok.
Asgari ücreti sadece hükümetle işveren belirleyecek.
Doğru. Doğru. Zaten AK Parti'nin mesela şu anda Bülent Bey'in bahsetmiş olduğu anketlerde ilk önce öne çıkan konu şey, hani biz bir refah payı verdiğimizde ekonomiyi çok sarsmadan bir refah payı verirsek emekliyi mutlu eder miyiz? Oy olarak bize geri döner mi araştırması yapılıyor aslında.
etki analizi yapılıyor. Şu anda etki analizleri yapılıyor ve
Ya dediğim gibi yani ben yüksek oranda bir artış beklemiyorum. Böyle bir şey olabilir ama ben yüksek oranda beklemiyorum.
Evet.
2025 yılında hedeflenen enflasyon %24'tü. Bakın %33'ler civarında enflasyon çıkacak. %32, %33.
2026 yılında hedef %16. Büyük ihtimalle böyle giderse %20'lerin üzerinde bir enflasyon çıkacak. Bunu öngördükleri için işte asgari ücreti belki %20 ya da yüzde işte bir 5 puan daha belki ilave edilebilir. O da belki diyorum. Bu nedenle %20'ler civarında asgari ücretin kalacağını düşünüyorum. Ama sürekli Sayın Cevdet Yılmaz, hükümet yetkilileri, Şebnem Hanım siz de her gün takip ediyorsunuz, günlük takip ediyorsunuz. Sürekli aynı şeyi söylüyorlar. İşte programımızdan taviz vermeden uygulayacağız. Programdan taviz vermeden uygulayacaksan çıkan enflasyon oranlarının aynısını vereceksin anlamına gelir bu.
Tabii.
Evet, Özgür Bey, tabii bu noktada Sayın Erdoğan'ın da şimdi açıklamasını verelim. Onun da hedefleri var ve o hedefleri açıkladı bugün 2028'e kadar uzanan ve yine enteresan bir tablo çizdi. Onu izleyelim ve bu tablonun bu plan içerisinde yeri var mı? Yani biraz önce konuştuğumuz hani emekliye önce refah payı sonra seyyanen zamla hiç görülmedik artışlar, zamlar ve artık yaklaşımlar göstereceğini bu konuşması anlatıyor mu? Onu bir değerlendirelim sizle.
Hemen kısaca paylaşıyorum.
Olarak 2002'den bu yana ciddi bir ekonomik dinamizm içindeyiz. Ekonomimiz 2003-2024 döneminde yıllık ortalama %5,4 büyüdü. 2004 yılında da %3,3 büyüme kaydettik. Kişi başına düşen milli gelirimizi aynı dönemde 3600 dolardan aldık. 2024 yılında 15.325 dolara çıkardık. 2025'in ikinci çeyreğinde yıllıklandırılmış kişi başı milli gelir 17.000 dolar seviyesine yaklaştı. 238 milyar dolardan devraldığımız milli gelirde 2023 yılında ilk kez 1 trilyon dolarlık ekonomi ligine girdik. Biliyorsunuz geçen ay orta vadeli programı kamuoyuyla paylaştık. Programla önümüzdeki 3 yıl için iddialı hedefler belirledik. 2028 yılında ekonomimizi 1,9 trilyon dolarlık büyüklüğe, kişi başına düşen milli gelirimizi ise 21 bin dolar seviyesine çıkarmayı öngörüyoruz. İhracatımızı 300 milyar dolara, turizm gelirlerimizi 70 milyar doların üzerine taşımayı hedefliyoruz. Nüfusumuzun ise 2030'da 88 milyonu aşmasını, 2050 yılında 94
Evet, Özgür Bey, yine Cumhurbaşkanı da tabii ki çok güzel bir tablo çiziyor. 21.000 dolar kişi başı milli gelir nerede? <chuckles>
Hayır, bugünkü gelirimiz nerede? Hani var mı cebinde olan sevgili izleyenler?
Bugünkü de.
14.500 dolar dedi.
Sonra 22.000'e çıkacak dedi, 22.000 dolar.
Yani şimdi bakın, Türkiye'de milli gelirin hesabı yapılırken toplam gelir kişi başına bölünüyor.
Hı hı.
Türkiye'de böyle bir para olabilir. Ortalamasında böyle bir para da çıkabilir. Ama dedim ya, %10'luk azınlıkta bu para. Onun cebindeki para bizim paramız gibi konuşuluyor. Yani birilerinin cebindeki para sanki bizim paramız gibi biz mutlu olacağız. Ya ben neyine mutlu olayım? Tamam, Türkiye'de bir para var. Toplam parayı nüfusa bölüyoruz. Toplam geliri diyoruz ki kişi başı gelir 15.000 dolar oldu. Ama 15.000 dolar olmadı. O zenginin de 15.000 dolar değil, çok daha fazlası var. Ama o da 15.000 dolar gibi değerlendiriliyor. %10'daki büyük para artmaya devam ediyor. Bu bunu gösteriyor. Türkiye'de %10'da çok büyük bir para var. Bu paraları artmaya devam ediyor. Ama onların cebindeki para bizim paramızmış gibi lanse ediliyor. Bizim paramız değil ki o. Türkiye'de para var ama bizim paramız yok. Halkın parası yok. Öyleyse hepimizin parası mı olmuş oluyor bu?
Aynen.
Şimdi biz niye sevinelim? Birisinin trilyonları var, ona mı sevineceğiz? Bizim cebimizde yok mu çünkü bu para? 15.000 dolar demek. 4 kişilik bir ailede yıllık 60.000 dolar demek. Bakın, en son dolar kuruna bakarak hesaplama yapalım. Şu anda dolar kuru 41.73. Yani 60.000 dolar 4 kişilik bir hanede cebine para giriyorsa 41.73'ten 2 milyon 503 liralık bir para girmiş. Bölü 12 dediğimizde 4 kişilik bir hanenin aylık 208 bin lira cebine para girmiş anlamına geliyor.
Tabii.
Bu para kağıt üzerinde rakamlar bölündüğünde sonuç bu. Yani millette bu para yok ama Türkiye'de bu para var. Bu para başkalarının cebinde. Başkalarının paralarıyla mutlu olun diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ben şimdi Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan'ın çok büyük parası var diye ben şimdi onunla mı mutlu olayım?
<chuckles> Gerçekten. Ama
Cumhurbaşkanı'nın çok büyük parası var diye onunla mı mutlu olayım?
Cumhurbaşkanı galiba bu bahsettiği paraların halkın cebine girdiğini düşünüyor. Ben artık öyle inanmaya başladım. Hep konuşuyoruz ya.
Hayır, şimdi Cumhurbaşkanı'nın hakkını yemeyelim. O iyi bir ekonomist. Bunun ne olduğunu bilir.
Bilir değil mi? Halk Doğru ama işte diyorum ya, halkın cebine öyle girdiğini hakikaten ulaştığını zannediyor sanırım.
Sonuçta ekonomist.
Ne bileyim artık diyorum ya ben beynimiz yandı artık yani.
Ya şimdi burada
Gerçekten beynimiz yandı. Hani ne edeceğimizi
Biraz önce bir izleyicimiz yazmıştı. Hükümetin en iyi yaptığı iş algı.
Evet, evet.
ya halkımız gerçekten espri anlayışı da çok ince. Burada Levent Çiçin'e buradan teşekkür ediyorum. Hanım getir şu dolarları diye yazmış ama oradaki konumdaki akıştaki yeri güzel olmuş. Yani gerçekten
Mesela bakın, Trump Cumhurbaşkanı'ndan çok etkileniyor. Trump bizim Cumhurbaşkanımızdan çok etkileniyor.
Evet, evet. Çok, evet.
Etkilenme nedeni de yani bu algıyı nasıl yapıp halkı yıllardır nasıl algılarla yönetip nasıl bu kadar yüksek oy aldı konusunda imrenerek bakıyor Cumhurbaşkanı'na.
Aynı fikirdeyim. Sadece Trump değil, bence bütün dünya liderleri böyle bakıyordur zaten.
Yani
Ya bir ülkeyi böyle yerle bir edip hakikaten bu kadar nasıl çok oy alınabilir konusunda tez yazılabilir ya bunun üstüne herhâlde. Çok çok enteresan bir nokta o dediğiniz. Çok önemli bir yere değindiniz. Hepimizin merak ettiği bir konu bu hakikaten de yani. Dediğiniz gibi bütün dünya liderleri bence sadece Trump değil.
biz sonucuna baktığımız zaman sonuç insanların cebinde böyle bir para yok. Ülkenin de böyle bir para olabilir ama halkın cebinde böyle bir para yok. Emekliler, asgari ücretler aylıklarında bir artış bekliyor. O da Ocak ayında belli olacak. Ocak ayında açıklanacak enflasyon %29, %30 olacağını Cumhurbaşkanı ifade etmişti. Geçen programda söylemiştim. Şayet %29, %30 gibi enflasyon çıkarsa %29'la SSK ve Bağkurlara %10.57, memur ve memur emeklilerine %16.89, %30 yıl sonunda enflasyon çıkarsa SSK ve Bağkurlara %11.43, memur ve memur emeklilerine %17.8, şayet %32 bir enflasyon çıkarsa SSK ve Bağkurlara %13.10, memur ve memur emeklilerine %19.57, yıl sonunda %32 enflasyon çıkarsa SSK ve Bağkurlara %13.98, memur emeklilerine %20.90, 20.49. Benim %32 civarında enflasyon çıkacağını düşünüyorum. Benim böyle bir öngörüm var. Buna istinaden de %13.10 SSK Bağkur emeklileri, %19.57 de memur ve memur emeklileri enflasyon farklarını alırlar.
Evet. Hayırlı da uğurlu da olsun. Ne diyelim artık yani diyecek bir şey yok açıkçası.
Şimdi bundan sonraki süreçte biz şunu bekliyoruz. Ekim ayını bitireceğiz. 3 Kasım'da açıklanan enflasyon gerçek anlamda gösterge olacak artık. Çünkü 10 aylık enflasyon belli olmuş olacak.
3 Kasım.
Hükümet yetkilileri Eylül ayında gıda fiyatları, işte okullar açıldı, eğitim giderleri, ulaşım giderleri arttı. Bu nedenle enflasyon arttı dedi. Şimdi ben Ekim ayında nasıl bir enflasyon TÜİK açıklayacak gerçekten merak ediyorum. Bu nedenle de 3 Kasım 2025'te Ekim ayının enflasyonu açıklandığında yani her şeyi ortaya koyacak. Bu nedenle biz de bir sonraki ay yine enflasyon verileri açıklandığında hem canlı yayında olacağız, anlatacağız ne oluyor, ne bitiyor, ne gibi artışlar yapılacak. Net durum belli olacak.